Herkese selamlar. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Şöyle G M Snow'la birlikte videomun açılışını yapacağım. Umarım beni izlerken keyifli ve güzel vakit geçirirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bu videoda V S'lik hesabımı tanıtacağım. Yani bu hesabı yapmaya gerçekten çok çok uğraştım. Çok vaktim gitti, çok app gitti, çok, e, won gitti. E, sizlere tanıtacağım. Açıkçası çok fazla V S atacak adam da yok ama olsun. Belki G M L'e V S atabiliriz. Serbestte atsam kesebilir miyim bilmiyorum tabii ki. Şöyle bir vurmayı deneyeyim. Maalesef vurulmuyor. Böyle serbestte üzdü. Neyse, şimdi sizlere yavaş yavaş itemleri tanıtayım. Şimdi arkadaşlar sizlere asıl itemlerimi tanıtmakla başlatayım. Şöyle lisan yüzüğünü çıkartayım. Asıl olarak kullandığım itemleri sizlere göstereyim. Şöyle kostümlerden başlayayım isterseniz. Şöyle, e, kırk savunmalı, on beş kılıç çiftel, on bıçak. Bu çok güzel. Bunu uygun fiyata aldım. Yelpazeye aktardım. E, bir kostümüm var, elfişim. Bu serverda yoktur yani neredeyse benzeri. Şöyle on yere on büyü bir, e, kask var. on beş büyülü bulamadım yani, bayağı aradım. Gününde az kalmış bunun. Şöyle on beş, yirmi beş, otuz beş savunmalı, e, kılıç, pençe, ok, e, savunmaları var. Bir tane zırhım var. E, şöyle diğer kostümlerimi göstereyim size. on çift el, on beş kılıç, bin beş yüz H P'li var bir tane. Bir tane de işte kara büyüler vesaire gelirse büyü savunmalı iki bin H P on beş büyülü bir sultan giysim var. El fişimi yedek olarak, yani bu savunma biraz daha çok. E, şu da, e, atak olarak on yere on iki zekalı bir, e, şey yelpaze el fişi yani. Neyse, e, kuşağımı göstereyim. Bu artı yedi beta emdirili buna. E, çift yarı değildi tabii. Hani artı yediye kadar bastım. Gördüğünüz gibi elli dört yetmiş iki büyülü S T R'si var. yirmi iki emiş. Ortalama bir kuşak. Bir zekası, bir gücü var. E, tabii ki bunlardan önce, e, şey itemlere tam geçmeden sizlere simyamı da göstereyim isterseniz. Şöyle çift beceri büyülü saldırı değerli bir elmasım var. E, tam, e, V S'lik on iksim var. Delici, blok, ok. E, şöyle saf şeyin, e, Grena zaten önemsiz. E, yeşimim çift H P, H P absorbe. H P üretimi de olabilirdi ama sürgünde falan kasılırken açıkçası işime yaradı bu. E, değiştirir miyim? Değiştirmem. altıda altı çünkü. Yakut'um zaten V S'lik altıda altı. Çift ort S T R. Şöyle açayım bir isterseniz hatta. on dört ort direnç veriyor. E, Safirim ise şöyle üç savunmalı. Bunu hani mükemmele gidecektim ben. Tertemiz de bu geldi. E, Server'da da çok fazla ticaret aşırı dönmediği için açıkçası satılmazdı. Şöyle güzel üç savunmalı, on yedi savaşçı, on yedi ninja, on yedi de sura savunmalı bir safirim var. Gayet güzel. Tank ediyor yani beni. Ee, şöyle itemlere yine geçmeden önce şöyle bir petimi göstereyim. Bir tane Razador'um var. Bu Razador acayip bir Razador. dört yüz elli, yani on dokuz gün ömrü var bunun. Peti Efsun'la yine geldi. seksen dört level. Berserker var. on iki Berserker. on savaşçı savunma. on iki de ninja savunma. Yani genel olarak ağırlıklı olarak bu ikisi var zaten, e, serverda. E, Sura çok var gerçi ama Sura savunma bulamadım. Şu petimi de üç savunma yapacaktım. Savaşçı Lycan emdirdim. Bir de Sura emdirecektim fakat maalesef ki bulamadım.
Yok çünkü şey de açtım. Pet kitabı sandığı da açtım sırf onun için. Ama maalesef yoktu. Şöyle şebnemlerim var, yirmi e, büyü savunmalı, işte yüz elli savunma, iki yüz savunma falan filan. Deliciler, meliciler çok önemli değil zaten. Bekçiler tılsımım da var tabii ki. Bunu yeşil şans kutusundan çıkarttım. Şimdi sizlerle itemlere geçeyim. Yani şöyle bir silahım var arkadaşlar. on yarı on iki zeka, sekiz canlı var. Çok elit bir silah bence. on yarı on iki zeka mükemmel. Maalesef artı basmaya uğraştım. Çok demirci harcadım ama geçiremedim. Artı sekize bir kere geçirdim. dokuza yani geçiremedim. Yani demirci denedim hep tabii. Artı yediye bile demirci denedim. Maalesef yirmi yirmi beş adet demirci harcadım fakat geçmedi. Ee, yani ileride dönüştürürüz belki. Şu anda ruhuma bağlı zaten. Şöyle on yere on beş büyü, beşte zehirlemeli. yirmide H P üretim var. Bir kardinal şapkam var. yedi bloklama veriyor zaten. Blok da önemli. Ee, şöyle bir serverdaki belki de tek beceri hasarına karşı koymalı şaman zırhıdır bu. Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Buna da bayağı bir efsun attım. En son burada kaldım yani bin beş yüz H P. Ee, kılıç çift el. Onda çanı var falan filan. Çok iyi değil yani. Ee, şöyle bir tılsımım var. Çift yarı. sekiz S T R geldi eklerken bıraktım ben de. Uğraşmak istemedim. Tılsıma zor geliyor zaten. Şöyle bir titanım var. Bunu daha yeni bastım. on yarı on blok. altı güç canlılık. dört yüz elli H P'si var. Artı dokuz. Bu da çok güzel bir şey titan bence. Şöyle küpeme gelelim. otuz beş savunma, on kılıç çift el, on beş pençe. Ee, bir şeyim var. Yakut küpem var. Tabii bunun yedekleri de var. Az sonra sizlere göstereceğim şu ikinci envanterdekiler. Onlar da yedekleri. Ee, şöyle bir altın kolyem var. otuz, kırk beş savunması var. Hatta kırk dokuz şey alttaki altınları eklemeyle birlikte. Toplamda e, on kaç oluyor? on dört ok oluyor. on beş çift el, on kılıç, on bıçak. Çift el yok bunda. Olsun. Az sonra yedekleri de göstereceğim yine size. Şurada kaç H P'si var? Bunun bayağı bir H P'si var. bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz iki. iki nokta iki K'ya yakın H P'si var. Yani gümüş bilezik. on yere on beşte büyüsü var zaten. Hani tam V S'lik bir bilezik. Ee, şöyle kirinimi göstereyim. Bunu çok uygun fiyata aldım. otuz, kırk, elli. elli savunma, elli kemik savunması var. altıda yelpazesi var. Çok çok güzel. dört yüz H P geldi altı yediye bıraktım. Çok fazla uğraşmadım açıkçası. Şöyle şu da büyük ihtimal tek sunucuda. Kral kemeri var. Artı altıya bastım. üç savunma veriyor savaşçılara. Bunu geçirmesi yüzde on ihtimalle falan basıyorsun. Çok zor. Server'da basan olduğunu düşünmüyorum. Büyük ihtimal yok bu bu arada yani. Ee, yani olan varsa beni yanıltsın yani aşağıdan yorumlarda yazabilir. Bende var. Ee, yani çok büyük para ediyordur bu büyük ihtimal burada. Gayet güzel bir şey. Ee, burada başka bir şey yok zaten gösterebileceğim. Şimdi yedeklere geçeyim. Ya bu silahımda zaten Lycan'la savaşçı taşı var. Bir de büyü bozma taşı var. Ee, bu büyü bozma taşları çok etkili yani. Karşının büyü savunmasını yok sayıyor sanırım bir miktar. Öyle olsa gerek. Lycan'la savaşçı var. Ya aslında ninja Sura falan da olabilirdi. Onlar çok var çünkü serverda. Ee, sonra şöyle e, Bir tane daha var. Artı altı bu. O yine on yarı. Bunda ninja şaman var. Ninjalara karşı bunu takıyorum genelde. Bir tane de Sura savaşçı var. Suralara geldiği zaman da bunu takıyorum. Tabi savaşçılar geldiği zaman her zaman bunu takıyorum. Lycan'lara da bunu. Ama şunları işte değişken olarak kullanıyorum. Bu da on yarı yine aynı. Artı yedi. Şu artı altı. Diğer el fişimi göstermiş miydim? E, bu savunmalı zaten. Bu tam atak gerektiği zaman, yani benim zaten ölmeyeceğim bir yerde e, hasar gerekecek bana. O, o zamanlar bunu takıyorum. Şimdi kostümlere geçelim. Ana kostümümüz buydu. otuz, e, otuz beş savunma. Şöyle e, bir bin beş yüz H P, on beş kılıç, on çift elli bir e, şeyim var. Bunu gösterdim ya. Şöyle zırh itemlere geçeyim. Kostümleri gösterdim. Ya şöyle bir çelik var. Bunu yapmadan önce yapmıştım. Bunları almıştım. otuz altı savunması var. otuz altı güzel savunması var. Yani kılıç, bıçak, çift el, ok. Ee, bazen bunu takıyorum. Ok ve bıçaklar geldiği zaman falan daha iyi olabiliyor. Ee, aynı şekilde şöyle on beş kılıç pençe geldiği zaman bunu takıyorum. Yani bir Lycan geldiği zaman karşıma veya okçu geldiği zaman genelde bunları takıyorum. Ee, bunlar yani genelde bunu tercih ediyorum. Bunun hem beceri hasarına karşı koyma, hem büyü savunması hem de defansı fazla olduğu için. Ya bunun altı yedisi de acayip bir şey ya. Yani H P M fullse aldığım hasar yüzde üç düşüyor. Yani garip bir şey. Ben işe yarayacağını düşünüyorum yani. Genelde canım zaten full oluyor. dört yüz elli de H P'si var. Şöyle şunları gösterdim. Yakut küpemi göstereyim. Şöyle on yere on beş kılıç savunmalı. Bu da işte hasara ihtiyacım olduğu zaman şunu çıkartabiliyorum. Savunma e, gerek olmadığı zamanlar. Bıçak, bıçakçı olduğu zaman da mesela şunu kullanıyorum. Öyle. Kolyelere geçeyim. Ana kolyem buydu zaten. Son, şöyle bir ninjalara karşı V S attığım zaman biraz pazar savunması sayılır. Bunu takabiliyorum. Bu yani çok çok nadiren kullandığım bir şey. Şu da on kılıç bıçak, on beşte çift eli var. binde H P'si var. Bu da fena değil. on delicisi var çünkü ekstradan. Gayet tatlı sayılır. Ayakkabımızı zaten hatırlıyorsunuz. Çok güzel bir ayakkabı. Bunu satın almıştım. Uygun fiyattan on won gibi fiyata almıştım. Ee, şöyle diğer ayakkabılarımı göstereyim. Şu okyanusu da kendim getirmiştim. Toplam e, otuz beş, kırk bir kemik savunması var. Ya bıçak, pençe, kılıç, çift elden. on beşte çanı var. Gayet güzel bu da. Ya bunu çok fazla tercih etmiyorum. Çok güzel ayakkabı aslında ama çok tercih etmiyorum. Çünkü mesela bıçakçılar mesela şey yapmıyor genelde. Skill atmıyor. Kirin daha mantıklı oluyor bıçakçılara karşı. Yani yüzde on yedi blok veriyor çünkü bu. Gayet tatlı geliyor yani. O yüzden bunu çok tercih edemiyorum maalesef ki. Ee, şöyle bir tane daha kirinim var. on beş, otuz, kırk savunmalı. Ee, kılıç, pençe, bıçak. Yani pençeler geldiği zaman bunu takıyorum. Onlar da düz güzel vurabiliyor. Şu da, e, bu da dandik. on beş bıçak, on beş çift el, bin H P'li bir kirinim var. Öyle. Başka gösterebileceğim bir şey var mı? Şöyle bir tane on dokuz emiş düz vuruş gerektiği zaman bunu takabilirim belki ama çok da gerek yok. Genelde hani bunu kullanıyorum. Hem yirmi iki emiş falan filan. Böyle potlarım vesaire var. Biraz canım var. Öyle.
Yani değerlerim de fena değil yani. Ama işte şehirde açıkçası V S atacak adam yok abi. Şurada bir tane şampiyon adam gördüm ama yani bilmiyorum, atıyorum git başka bayrağı kesiyorlar. Başka bayrağa gidiyorum, kesecek adam yok. Kimse yok yani. O üzüyor biraz beni. Arkadaşlar full yarı yaptığım zaman şöyle gördüğünüz gibi yedilik enerji basılı bu arada. doksan yarım oluyor. Yani full yarılı kombinimde şöyle altmış dört kılıç, yok pardon altmış dört büyü, bu büyüymüş, özür dilerim. Kılıç daha fazlaydı. altmış sekiz kılıç, işte şöyle savunmalar var. Tabii bu full yarılı kombin. Savunmalar fena değil. Tabii ki savunmalı kombinimde de en çok savunma olan şeylerimde zaten bu takılı. Şöyle seksen üç kılıç, kırk bir çift el, otuz bir hançer, yirmi altı pençe, onda çan var. Bakayım bir kolye falan takılı zaten. Tabii kılıçta da yarı var. Şöyle yaptığımız zaman on beş, otuz, kırk, elli, elli altı falan. Zırhı da, zırhı takmayacağım ama zırh genelde bunu kullanıyorum. Savunmalarım böyle oluyor. yetmiş sekiz kılıç, elli iki çift el, otuz bir hançer, kırk üç pençe. Yani kolay kolay hiçbir, hiç kimseden tek yemiyorum. Tek yemem serverda yani bu çarla. Yani şu bu pet varken, şu petler varken, şu safiri varken kolay kolay hiç kimseden tek yiyeceğimi düşünmüyorum. Ek olarak o savunmanın yanında da yetmiş yarı var. Gayet güzel. Statülerimi de şu şekilde vermeyi tercih ettim. Açıkçası ben birkaç kere sıfırladım. Yani H P mi Dex mi arasında kaldım biraz. Yani Dex hasarı güzel arttırıyor. Yani şu skill'ler falan bak gördüğünüz gibi int ve S T R güçlendiriyor. Yani ben int ve S T R kesin doksan yaptım. Bunu karar verdim. Sonra Dex mi H P mi arasına, arasında kaldım. Yani Dex verince tabii ki hasar daha çok atıyorum. Ama H P'de de hem canım artıyor hem de şurada, e, büyü savunması var. O artıyor. Yani bunlar önemli şeyler. E, o yüzden ben de yani en son olarak şeyimde, safirimde bu olduğuna göre ben hayatta kalmaya yani şey yaptım. Hayatta kalacak bir şaman yaptım. Zaten hani çok fazla büyü savunması olanı hiçbir şekilde kesemiyor ç-, yani çarlar. E, yani maalesef ki kesemiyor. O yüzden ben de hayatta kalmak için bu şekilde tercih ettim. Ama tabii ki çok fazla hasar atmak isteyenler, e, alttaki üçlüyü fullemeleri daha mantıklı olacaktır. Evet arkadaşlar, bu da yani kostümleri çıkarttığım zaman, e, şöyle bir saç aldım. Çok çok yakıştı. Kuşak, zırh, ne bileyim saç stili, silah milah. Razador'la yani Razador da uyumlu bizle. Gayet güzel bir kombin oldu. Yani şehirde bıraktığım zaman böyle bırakabiliyorum. Çok tatlı duruyor. Hem yani şey de sarı. Ee, gerçi yabancı bayraklar mor görüyor ama şu ambulans ismi sarı gözüküyor. Şu zalim kırmızı ya. Tamamen üstümüze uyumlu. Açıkçası Galatasaray'da değilim ama yani full üstümüz sarı kırmızı oldu. Yapacak bir şey yok.
Yani bu videoda V S de atmak isterdim açıkçası ama maalesef ki V S atacak adam yok. Belki en son ufak bir daha önceden attığım kesitlerden video atabilirim, ekleyebilirim en sona izleyin diye. Yani ay ışığında biraz çar korumayı düşünüyorum. En az arkadaşlarımın çarlarını koruyacağım ufak ay ışıkları karşısında. Kendim de kasabilirim ama yani biraz savaş istiyorum. Belki biraz video içeriği çıkar eventte. Arkadaşlar şöyle Twitch'te yayındaydım. Bir savaşa denk geldim. Şöyle burada biraz kapışıyoruz abi. Herkes suru olması, bir tane ninja var gerçi. Onu keselim şöyle. Ninja'ya fokuslanırsak daha iyi olur. Yaşam atmamaya çalışıyorum ben. Çok zor atıyorum yani. Zaten çok canım gitmiyor ama. Uzaktan bir tane okçu var. Bizim bayrakmış herhalde. Bilemedim ama serbest de. Şöyle şu arkadaşı keselim. Bak bana dalmaya başladı. Şöyle bir tane bastım yaşam. Ama ölmesi lazım. Bu kadar yiyor yani. O da biz de dört K falan yiyoruz. Tık tık tık. Abi bayağı ayakta kalıyoruz ya. Tık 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 hemen. Çok güzel. Düz space bayağı yiyorlar. Abi kalkarak ölüyorlar. Aha bir tane bastık yaşam. Öyle çok azaldığı zaman bir tane basılabilir. Onda da bayağı var herhalde ama şunda ninja var mı? Ninja'yı takarsam onu keserim ama. Suralar azalmış sanırım. Bir dakika takalım abi hemen ninja silahına. Aha aha. Bekle kardeşim benim. Bak. Bak okçusun, bizim bayraksın. Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Şimdi kapışacağız seninle. Nerede abi o? Gel bakalım sana bir tık. Yat abi aşağı. Yat abi aşağı. Çok iyi. Nerede o diğer ninja? Bir tane daha ninja vardı abi. Onu da şuna da bir atalım bakalım. on dört K. on K. Ama yaşam varsa olmaz. Ölmez tabii ki. Böyle bir iyileştirme basalım. Allah çevirdiler etrafıma. Tık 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 abi hayatta kalıyoruz. Görüyorsunuz hayatta kalıyoruz. <laughs> Tık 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 tık. Bir tane yaşam attık abi. Yetti. Uzaktan ok fena yiyoruz şu an ya. Şu oku kesmem lazım abi. üç skill'e yatıyor herhalde ama yaşam basarsa yatmaz. Allah serbesti bıraktı. <laughs> Abi güzel. Bak şu an zevk alıyorum vallahi oyundan. Biraz yaşam basıyoruz ama iki tane her tarafta. O da basıyor, biz de basıyoruz. Şöyle yaşamları bitirebiliriz abi. Sıkıntı yok. Başka ne, nereye harcayacağız? Ama kimse yatmıyor anasını satayım ya.
Vay, arada kaldık. Karambole girdik vallahi. <laughs> Aha yattık. Lycan geldi kardeşim benim, yetişti. Ama ben ona da vuruyorum yanlışlıkla galiba. Düşmanda da var şu an çünkü. Bizim ninja kardeşimiz de geldi. Oğlum bak bire koydum şunu boş yere. Allah. Kim vuruyor? Bak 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 şu şakal vuruyor yine. Ona bir çakalım abi. Oğlum ayıp lan sana. Ayıp lan sana. Surada space'i aldı anasını satayım burada. <laughs> Ne yapıyorlar? Dur bekle. Dur bekle. Bir tane bastık. Basamadık yaşam ya. Biraz suralarla uğraşak bari. Abi bizim ayaktaki adam bize dalmaması lazım ama o ayıp ya. Bunlar ama çok yaşam basıyorlar ya. Biz de basıyoruz da. Şöyle space'e girelim abi. Aa, yaşamı ikiye koymuştum. Arada yatıyoruz. Yanımda adamla götürüyorum ama. Bakalım biraz daha kılıç savunması ekleyebiliyoruz mu ya? Biraz da balık da basak ya. Şu ninja bize dalmasa, ninja adamlara dalsa sıkıntı yok. on beş K pat. Bak yirmi yedi vuruyoruz, gitmiyorlar abi. Bir tane indirdik. Şu Zeus'a bakalım ne kadar giriyoruz. üç nokta sekiz, ona az giriyoruz. Yok abi ya, fena yiyoruz. <laughs> Aa yattılar mı lan? Abi yaşam olunca işte abi yapacak bir şey yok. Hiç yaşam olmasa bak, bende de olmasa onlarda da olmasa çok iyi olacak da. Ben şöyle kaça kaça keseyim abi. Abi çok zor ya. Çok kalabalıklar. Yerden kalkmadığımız zaman sıkıntı. Yerden kalkmadığım zaman sıkıntı abi. Ama bence yine de güzel bir savaş yaptık. Orada bak pot verildi. Biraz pot al- alışveriş oldu. Oyun seçenekleri, şu düşmanı kapatayım abi. Yaşam da az kaldı bu arada. Bak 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 bak. Bekle lan, bekle lan. Oğlum ninja bekle lan. Vuracağım şimdi sana. Nerede lan benim ninja şeyim?
Abi bu suralar çok fena. <laughs> Abi space atıyorlar, bekliyorlar. Uyuz bir şey ya. Bak bir de okçu da bana vuruyor ya. Gidiyor orada bana vuruyor ya. Bizim bayrağı keseceğim abi. Full ona dalacağım abi. Uyuz etti bak beni. Harbi uyuz etti abi. Diğer suralarla güzel savaşıyoruz da bu adamın yaptığı ayıp. Onlar beni salmayacak ama. Heh. Şimdi biraz bineğe binelim abi. <laughs> Biraz binekte kaçalım. Güzel kovalıyorlar abi. Kalabalıklar. Ninja mı lan? Ninja gel. Ninja gel. Ninja gel buraya. Abi geliyorlar, yetişiyorlar. Bir tane yaşam attım abi. O da attı çünkü. Bir tane daha attım. Abi kalabalık geldiler mi sıkıntı. Yerden kalkamayınca biraz sıkıntı oluyor bak. Abi baksana skill bile atamıyorum ya. Ama çar güzel tank. Şuma gitti bak. Bu anca beş dört dört beş kişi falan anca yatabiliyoruz. Bence tatlı. Şu, şu Dubai'yi yine keseceğim. Daha yaşam atmayacağım ben. Dubai gel buraya. Dubai gel buraya. Allah'tan bloğumuz sağlam ha bak. Bunda on yedi, bunda on var. Bu elemanı kesmem lazım. Burada kim varmış? Destur. Bu onların arkadaşı mı? Büyük ihtimal arkadaştır da. Çünkü ona hiç dalmıyorlar. Abi ne oldu? Hadi gel. Hadi gel abi. Nereye gitti lan o? Oğlum çok hızlı ya çakal. Tık. Tık. Tamam öldürdüm abi. Ya benlik sıkıntı yok. İki skill'lik şeyi var. Canı var. Oğlum bu kadar kişi ne yapıyorlar la burada? Ama bak bu savaşlar güzel abi. iki üç kişi daha olsa bizden daha güzel dönebilir savaş da. Şu an yetersiz yani. Kalabalıklar abi. sekiz dokuz kişiler, biz iki kişi falanız. Ben şu, şu çakalı bir daha indireyim abi. Heh, abi bak o bizimkiler de bana dalıyor. İyi. Şurada bir gelin de birebir falan tak ya çaktırmadan. Bak şu Vesselam'ı da kendime şey yaptım bak. Vesselam'ı bir indireyim. Dur. Sura şeyi takayım. Vesselam'ı tekler miyiz acaba?
Yok ya. Bir tane yaşam bastık da. Şunu da vurayım öleyim abi. Yapacak bir şey yok. Okçu yine girdi oradan ya. Full yarı mı takayım? Silaha yarı takarsam keserler ama. Bu zaten yarı. Full yarıyım ki zaten neredeyse. Bir tek silahta yok. Başka neyde yok? Bileziğimiz yarı. Kolyemize yapacak bir şey yok. Kaskım yokmuş lan. Dur bekle. Kaskım yokmuş. on yarı on birli kaskı takmamışım. Şimdi daha iyi olacak. Lan demin falan olacaktı o ya. Yanlış zamanda oldu. Ne var bunda? Sura savaşçı var. Hemen şu suralara bir girelim. Neydi abi o? Biraz şey olan. Yatıracağım adam. Gitti mi lan o? Kan sahibini bir keselim. Kan sahibini kestik abi. Güzel. Şu ninja'yı keselim hemen. Hemen bir silah değişikliği. Tık tık. on üç K. on K. Bak bak oğlum bak uyuz ettin beni lan Dubai. Dubai uyuz ettin beni. Neredesin Dubai? Güzel kardeşim. İki skill'e yatıyorsun sen de ya. Ayıp ediyorsun. Neydi? Vesselam. Vesselam burada. Ona bir tekleyelim. Ay, ama ninja silahın takılıymış. Tekleyemeyiz. Şöyle şunu takıp tekleyelim. Vesselam. Tık. Tık. İki skill tık patlar mı? Patladı. Hemen şöyle bir bineğe binip kaçalım abi biz de. Binekçi olalım. Onun kankaları gibi. Şöyle hemen şu okçu Saftri'yi bir indirelim. yedi zaten. Zımpampe Sura'ydı. Zımpampe'yi indirebiliyor muyduk? Onu indiremiyorduk sanırım. Adam şampiyon altı abi, nasıl indirek? Kaç K dört? Bunu indiremeyiz abi. Bunu iki saat savaşırız. O da beni kesemez birebir de de. Şu şamanları da çok var abi. Şamanlar da çok büyük artık. Nerede o bizim şey? Okçu? Huysuzun, şu Dubai'nin şu adamı da kesemiyorum ki. Adamın şamanını. Sen, zalim değiliz ya. Dubai gel buraya. Dubai. Gel buraya. Yat aşağı. Başka kim var şey sinir edebileceğim? Şu Real Magnum var. Bunu keselim. Tek attık. Şamanları kesmeyelim abi. Ya da kessem mi ya? Biz de binelim abi. O at skill lazım ya bana. Yok abi. Suralar tık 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 vurdu mu sıkıntı yaşıyoruz.
Okçu çıkacak şimdi bir yerden de. Bak Zimbabwe beni kilitliyor abi buraya. O ara like'ını kesiyorlar. iki yüz iki yüz vuruyor da. Lan Real Magnum ne yapıyorsun? <laughs> Lan Real Magnum. Lan Real Magnum. Ve selam. Hah geldi benim güzel kardeşim benim. Vallahi kaldırmıyorlar yerden ya. Şunu tık bir indireyim şunu da. Lan Zimbabwe. Ulan Zimbabwe. Lan sana vuruyordum az daha. Ben de dokuz yüz dokuz vuruyorum ama şunu takarsam biraz daha vururum herhalde. Sura taşını. Şu adama vurur muyuz? beş yüz vuruyoruz bu sefer de. Ay ninja yine geldi. Ha, bizim bu zalim adam gitti mi? Zalim adam gittiyse şu düşmanı kapatayım. Real Magnum'a bir tane tık atayım abi havaları yakmadan. Şöyle şu suralar daha az sıkıntı. Yaşam basabildim bir tane. Yok abi yemez. Çok araya girdiğim zaman sıkıntı abi. Araya giremem. Uf, yoruldum ya. Öyle umarım beni izlerken keyifli, güzel vakit geçirmişsinizdir. Yani itemlerle çok uğraştım ama açıkçası zevkini alamadım tam olarak. Yapacak da pek bir şey yok. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.